Men kâne câen diyor. Haris insan, doymak bilmeyen adam fakirdir, isterse dünyaya malik olsun. Kanaat ehli olan kişi toktur, isterse aç olsun. Kanaatı yitirdi bugünün insanı. Kanaatı yitirdiğimiz için de huzuru bulamıyoruz. Doymak bilmiyor insanoğlu. Ya yeter dediğimiz var mı? Yok öyle, ben kimsenin yeter dediğini görmedim. O zaten olmazdı. Şimdi zaten kanaatı şöyle şey yapacağız. Bizim dinimiz zenginliği öğütlüyor. Zengin olun diyor. Zaten İslam'ın 5 temel esasından 2 tanesi zenginlikle ilgilidir. Dinimiz iki şeyle çok savaşmış. Bir fakirlikle savaşmış, iki cehaletle savaşmış. Peygamberin hayatını okuyun, dinin getirdiği emirleri okuyun, iki şeyi öne çıkarıyor. Fakirlikle savaşmış, cehaletle. Niye? İkisi de istismara müsait. Fakir olan insanı da çabuk istismar edersiniz. Bilgisiz olan insanı da çabuk istismar edersiniz. Onun için bizim dinimiz bu ikisine çok önem veriyor. Ama bunu yaparken de yani zengin kanaatı da öne çıkarıyor. Eğer bir insanın gönlüne madde sevgisi girer de putlaşırsa o onu batırır. O işi batırır. Zengin olacak insan ama onun içine putlaşmayacak onun sevgisi. Bunu tahmin ediyorum Mevlana'nın Mesnevisi'nden mi okudum, bir yerde okudum, şeye benzetiyor. Denizde yüzen gemiye benzetiyor. Şimdi gemi için suyun olması şart mı? Şart. Su olmazsa gemi yüzer mi? Yüzmez. Hedefe ulaşabilmek için o denizde yüzmesi lazım. Ama o kadar lüzumlu olan su geminin içerisine sızmaya başlarsa ne olur? Gemiyi batırır. Zenginlik olacak fakat insanın içerisine o putlaşmayacak, o girmeyecek. Onu ne yapacak? İnsanlığın hizmetine sunacak. İşte insanlığın hizmetine maalesef ki bugünün İslam alemindeki zenginler sunamıyor. Paylaşmasını bilmiyor. Hepsi benim olsun diyoruz. Buna kanaat diyoruz biz değerli arkadaşlar. Kısaca geçeyim, bir nokta üzerinde biraz yoğunlaşacağım. Demek ki tevazu ağacının kökünü al, tevbe suyuyla karıştır, rıza dibeğine koy, kanaat tokmağıyla döv. Ondan sonra takva kazanına koy diyor. Vec'al fî kıdruttuka, takva kazanına koy. Nedir takva? Biz hocalar olarak vaazlarımızda çokça şu kelimeyi kullanırız. Allah'tan kork, Allah'tan kork deriz. Ve onunla takvayı hedeflemiş oluruz. Hayır.
Takva vikaya kökünden gelir ki kendini korumaktır. Sormuşlar büyüklere, demişler takva nedir? Sen hiç dikenli yolda yürümedin mi demiş o da. Yürüdüm. Ne yaptın dikenli yolda yürürken? Dikenlerin batmaması için elimi eteğimi biraz toparladım. Yani dikkatli yürüdüm. Takva budur işte. Hayatı dikkatli yaşamak. Harama düşmemek için her yaptığını, her hareketini kontrollü yapmak. Buna biz takva diyoruz. Harama düşmeyeceksin. Kontrollü yürüyeceksin. Hayat var. Allah insana bir hayat vermiş. Hepimizin bir belli bir nefes sayımız var. Kimi 50, kimi 70, kimi 80 falan gider. İşte bu hayatı yaşarken yanlışa düşmemek için, o hataya düşmemek için dikkatli yürümek, aklında diye, yani bir lades tutarlar ya, aklında diye götürmeye biz ne diyoruz? Takva diyoruz. Takva sahibi olmak. Şimdi o ilacımızı takva tenceresine koy ve diyor ki ve ali binaril muhabbet. Yedincisi, sevgi ateşiyle kaynat. Şimdi arkadaşlar bakın, işte buraya gelmek istiyorum. Şimdiye kadar anlattıklarımın özeti burada. Sevgi ateşiyle kaynat. Sevgi nedir? Şimdi bakın, buradaki sizler bir sevginin neticesinde toplandınız. Ben de sevginin neticesinde buraya geldim. Ben sizleri sevmesem bu konuşmayı yapamam, size söyleyeyim. Sevmezsem sizleri bu konuşmayı yapamam. Sizler de beni sevmeseniz beni dinlemezsiniz. Burada bir sevgi var. Her insanın bir Cenab-ı Allah gönül vermiş. Bunun içerisine de sevgiyi koymuş. Bu sevgiyi geliştirmek insanoğlunun elinde. Şimdi bir sevgi deyince genellikle işte bir erkeğin bir kadına, bir kadın bir erkeğe gönül vermesine hapsetmiş. Hayır, onu demek istemiyorum. Sevgi o değil. Sevgi, hani Yunus'un dediği gibi elif yazdım ötürü, pazar kurdum götürü, yaratılanı sev, yaradandan ötürü diyor ya. Yaradandan onun hatırına yaratılanları sevmektir bizim kastımız. Bu insandır, bu hayvandır, diğer nebatattır. Sevgi bu. Bakın, acımak sevgi değildir.
Size sorsam acımak sevgi midir desem ne dersiniz? Herhalde hayır dersiniz. Acımak sevgi değil. Acımak üstünlüğün ifadesi. Sende olmayan bende var demektir. Acımak o. Peki hoşgörü sevgi mi? Hoşgörü de sevgi değil. Hoşgörü arzu etmediğin söz ve davranışlara katlanma duygusudur. İstemiyorsun o sözü, o hareketi istemiyorsun ama karşındaki yaptı. Ne yapıyorsun? Katlanıyorsun ona. Buna hoşgörü diyoruz. Sevgi değil. Peki bağlılık sevgi mi? Bağlılık da sevgi değil. Ne yapayım? Muhtacım. Kime gideceğim? Kimin kapısına varayım? Bağlılık da sevgi değil. Peki o zaman sevgi nedir? Arkadaşlar sevgi değer vermektir. Değer vermek. İnsana değer vereceğiz. Karşımızdakini adam yerine koyacağız. Bugün var mı İslam aleminde şu sevgi var mı? Yok. Sevgiyi yitirdi. Sevgi yok. Seven insan karşıdakine zulmedemez. Seven adam karşıdakini öldüremez. Ama adam öldürüyor, o da Allahu Ekber diyor, öbürü de Allahu Ekber diyor. Bu da sevgi var mı? Yok, sevgi yok. Bir yerlerden ona başka şeyler yüklenmiş. Sevgi, içimizde oluşan bir takım yapay negatif duyguları söküp atmaktır sevgi. İçimizde bir negatif duygu oluşuyorsa birine karşı onu yok etmektir. Bir de benim tarifim var. Sevgi ben şöyle tarif ediyorum. Sevgi, gülü dikeniyle avuçlamak, avuca akan kanın hesabını gülden sormamak. Sevgi bu.